Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olarak oynatma listeleri bölümünden istediğiniz tüm sınıflarla ilgili videolara kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bugünkü dersimizde kesirlerde bölme işlemini işleyeceğiz. Ters çevirip çarpma algoritması. Bunun için iki yöntem var. Bunların ilk yönteme bakalım. Ters çevirip çarpma yönteminde işlemdeki iki kesirden birinci kesir yani bölünen aynen yazılır. İkinci kesir yani bölen kesir ters çevrilerek pay ve paydasının yeri değiştirilerek ilk kesirle çarpılır. Hemen bir örnekle yapalım. İlk kesir aynen yazılır. Burada bölme işlemi olduğu için ikinci işlemi de ters çevirip çarpacağız. İkincisi bir bölü altı olduğu için altı bölü bir yazıp çarpma işlemi yapacağız. Ee, büyük sayılarla çalışacağımızı sadeleştirerek küçük sayılarla çalışabiliriz. üçe böldük bir, üçe böldük iki, iki kere iki dört, bir kere bir bir eşittir dört. Gördüğünüz gibi ne yaptık? Bölme işleminde ilk kesri aynen yazdık. İkinci kesri ters çevirip çarptık. Tam sayılı kesir varsa bileşik kesre çevrilir. İşlemde doğal sayı varsa paydasına bir yazılır. Varsa sadeleştirme yapılır. Bununla ilgili örnekleri de şimdi yapacağız. İkinci yöntem ortak payda algoritması. Ortak payda yönteminde bölünen iki kesrin paydası eşitlenir. Daha sonra paylarının oranı sonuç olarak yazılır. Tabi bunları ezberlemenize gerek yok. Hemen buradaki örneğimizle yapalım. Bu sefer paydaları eşitleyeceğiz. Yani genişletme işlemi yapacağız. on beş ile ikiyi çarptık. otuz, iki kere dört, sekiz bölü beş bölü sekiz. Ne yapacağız? otuzu beşe böleceğiz. sekizi sekize böleceğiz. otuzu beşe böldük altı, sekizi sekize böldük bir, altı bölü bir sonucumuz altı oldu. Diğer işlemimizde de yine yediyi iki ile çarparsak paydaları eşitlemiş oluruz. Tabii pay, hem payı hem paydayı iki ile genişletmemiz gerekiyor. yirmi dört ile ikiyi çarptık. kırk sekiz, iki kere yedi, on dört bölü dokuz bölü on dörtten kırk sekiz bölü dokuz bölü on dört bölü on dört. Burası bir olduğu için sonucumuz kırk sekiz bölü dokuz olarak e, sonuçlanır. Burada da paydamızı üç ile genişletirsek paydaları eşitlemiş oluruz. on iki ile üçü çarparsak otuz altı olur. üç kere beş on beş bölü dört bölü on beşten otuz altı bölü dört diyoruz. Paydası da on beş bölü on beş. Paydası bir olur. otuz altı bölü dört. Bu da dokuz eder. Sonucumuz dokuz.
Bir doğal sayının bir kesre bölümü. altı sayısının içinde kaç tane bir bölü iki vardır? altı tane bütünümüz var. Bunun içinde kaç tane yarım vardır? Onları bulalım. Bunun için ikinci iki yolumuz var. Önce birinci yola bakalım. altı tane bütün çizdik. Bunları ikiye bölelim. Evet, ikiye böldük. Kaç tane yarım oldu? bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on, on iki. Yani altı sayısının içinde on iki tane bir bölü iki vardır. Şekilden bunu gördük. İkinci yolla bunu bulalım. altı sayısının içinde kaç tane bir bölü iki vardır? altıyı bir bölü ikiye böleriz. Ne yapıyorduk? Tam sayının altına pay, paydasına bir yazıyorduk. altı bölü bir çarpı ikinci kesri ters çevirip çarpıyorduk. iki bölü birden e, paydamız bir. Onu yazmamıza gerek yok. iki kere altı on iki. Yani on iki tane yarım varmış. Sonucumuz aynı çıktı. Buradaki işlemimizi yapalım. iki bölü bir bölü dört işlemini yapalım. Burada iki tane bütünümüz var. İki tane bütünde kaç tane bir bölü dört var? Her iki şeklimizi de dört eşit parçaya böldük. Evet, ikinin içinde kaç tane bir bölü dört var? Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane bir bölü iki vardır. Yine bu işlemi ikinci yolumuzda çözelim. iki bölü bir bölü dört. Bunun paydasına bir yazıyorduk. iki bölü bir çarpı ikinci kesride de ters çevirip çarpıyorduk. dört bölü birden iki kere dört sekiz olur. Sonucumuz yine aynı çıktı. beş tam dört bölü yedinin içinde kaç tane üç bölü yedi vardır? Şimdi tam sayılı kesirleri ne yapıyorduk? Bileşik kesre çeviriyorduk. yedi kere beş otuz beş. otuz beşe dört eklersek otuz dokuz. Paydamız yine aynı kalıyordu. otuz dokuz bölü yedi oldu. Kaç tane üç bölü yedi vardır? Bunu bulalım. Birinci kesrimizi aynen yazıyorduk. İkinci kesrimizi ters çevirip çarpıyorduk. yedi bölü üç ile çarpacağız. yediler gider. otuz dokuz bölü üçten sonucumuz on üç olur.
Diğer işlemimize bakalım. dört bölü sekiz bölü altı bölü on iki. Birinci kesrimizi aynen yazıyoruz. İkinci kesrimizi ters çevirip çarpıyoruz. dörde böldük iki, dörde böldük üç, ikiye böldük iki, ikiye böldük bir, iki kere üç altı, bir kere altı altı. altı bölü altıda sonucumuz bir bulunur. üç bölü yedi bölü sıfır. Bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Bu da aklınızda bulunsun. Sıfırın bir sayıya bölümü sıfırdır. Yalnız bir sayının sıfıra bölümü tanımsızdır. Örneğin sıfır bölü üç bölü yedi sıfırdır. Bunu da bilgi olarak aklınızda kalsın. Burada da yine bir işlemimiz var. İlk kesri aynen yazıyoruz. İkinci kesri de ters çevirip çarpıyoruz ama işaretimiz yine eksi olarak yazılıyor. Burada sadeleştirmeleri yapalım. yediye böldük bir, yediye böldük iki, ikiye böldük bir, ikiye böldük üç. Ee, burada ne kaldı? Eksi bir ile ikiyi çarptık. iki bölü payda da bir ile üçü çarparsak üç. Sonucumuz eksi iki bölü üç oldu. Bugünkü dersimizde güzel bir atasözümüzle bitirmek istiyorum. Çalışmak başarmanın yarısıdır. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.